Çalışıyor.
Ağzını değiştireceğiz değil mi?
Tabii ki.
Bugünkü işimiz çok.
Evet.
İstersen ona şey getirebilirim ya, sökücü.
Kaç sekizi getirsen güzel olur. İçeride vardı sanki.
Var. Tamam. Ama pas mı yağ mı onlar?
Ya getir, fark etmez.
Tamam. Hı. Yalnız ona elini sakın değdirme, tamam mı?
Hı.
Fırçaladıktan sonra o çok aşındırıcı bir şey. Makine tertemiz oldu. Su dökeyim mi üzerine onun?
Yok be. Elektronik alete su mu döküyorsun?
Ama nasıl temizleyeceğiz? Peçeteyle falan mı sileceğiz? Şimdi onu sıkıyorsun sorun olmuyor, su dökünce mi sorun olacak?
Evet.
Yıkadın zaten onunla. Bakalım biz bu işi becerebileceğiz mi?
Bizim beceremediğimiz çok.
Doğru. Ee, anlatsana biraz. Hani yıkanmıyordu makineler?
Elektronik yerini yıkamadım.
Biz de sana elektronik yerini yıkayalım demedik yani. Beni bez almaya gönder. Arkamdan yıka. Ne güzel he.
Ey işte böyle ya.
Tertemiz oldu makine. Evet arkadaşlar, bugün e, buradaki koyunları kırkacağız. E, normalde onların hamile olduğu bize söylenmişti. O yüzden biz kırkımlarını hep erteliyorduk. Kuzuladıktan sonra kırkarız diye düşünüyorduk. Ama hamile olmadıkları için artık hani kışa hazırlık niteliğinde e, kırkımlarını gerçekleştireceğiz. Tabii ilk kez yapacağız bunu. Biz de çok bilmiyoruz. Annem biraz daha biliyor. Annem biraz bize destek olacak bu konuda. E, şimdi kırkım için ne gerekli bize? Burada bir tane makine vardı. Az önce onun tamiratını, bakımını yaptık. Ee, o lazım. Bir de ayaklarını bağlamak için e, böyle penyeden bir bez yaptık canları acımasın diye. Böyle ipler yaptık. E, işte hayvanları tek tek alacağız. Ayaklarını bağlayacağız. Kırkımlarını gerçekleştireceğiz. Bakalım inşallah becerebiliriz. E, bir macera <laughs> olacak bu da bizim için. Sonrasında da kırktığımızı salacağız. Murat şimdi makineyi deniyor tekrar.
Makine çalışıyor. Bir ufak tefek aksaklıkları oldu demin ama onları çözdük. Ee, şimdi tek tek hayvanları alalım. Evet. İlk astrolistimiz geliyor. <laughs> Ayakları da çok kötü. Ayaklarına da bakım yapılacak değil mi? Normal makasla koyun kırkan hiç gördünüz mü? <laughs> İşte onlar biziz.
Biliyorsan buraya bak. Ben şunu bir eğileyim geleyim.
Tamam, ben bakıyorum. Eyle bakalım belki.
O Murat, onunla hiç uğraşma ona. Eğlesen de olmaz. Yamulmuş.
Yo bir şey, şey ama birbirini
Normalde koyun kırpma makası
Yamulmuş yani. Onun
şey diyor.
da varmış burada ama onda yamuk ve paslı,
yenisi olacak.
Bu bilerek yamuk anne.
e, ilginç bir şey yani o da.
Hayır. Oturmuyor yani. Hiçbir yere oturmuyor.
Hatta onu da gösterelim.
Çok demir falan kesilmiş. Çocuğa bakın çocuğa.
Çocuğa bakıyoruz hani. Şöyle bir şey. Ama bir işe yaramıyor. Çok kötü bir halde.
Çetin de olur belki.
Yokmuş anne.
E neyle kırpıyor koyunu?
Onun bir tane var zaten.
Alın al buradan alırsa şeyden.
Yani bulabilirsek bakalım alalım. Yoksa olmayacak. Ya da Murat makine alacak şeyden. Eski şirketten.
Yok canım, gerek yok. Makas alın. Daha kolay kesilir.
Yok ben yarın getiririm bunu ya.
Hmm. Bir ertesi gün oldu. E, dün <laughs> maalesef yapamadık. Makinenin e, gazabına uğradığımız için kırkım işlemini bitiremedik. Yarım kalan bir koyunumuz var. Şimdi onu tekrar kırkmaya devam edeceğiz. Yani koyun nasıl kırkılmaz? Bu video biraz öyle oldu gibi. Şimdi Murat tekrar koyunu yakalamaya gitti. O sürede de ben böyle bir ön çekim yapayım dedim. Bakalım be- becerebilecek miyiz? İnşallah beceririz. Geliyorlar. <laughs> Gelmeye çalışıyorlar daha doğrusu. İyi, bu sefer o kadar yaramazlık yapmıyor. Ay, koyunun haline bak, yarım yamalak.
Ha.
<laughs>
Gel seni güzelleştireceğiz seni gel.
Çevirsene öbür tarafını. <laughs> Olan tarafını. Dur ipi getireyim ben. Hop. Şöyle ipi al.
İp. Alsana bir.
Ver.
Dur şöyle. Tamam getir bana makineyi.
Al.
Şu an izlediğiniz video koyun nasıl kırkılmaz videosudur. <laughs> Ee, siz sakın koyunlarınızı böyle kırpmayın. Biz beceremedik. Ama elimizden gelen bu. İmkan bu. Ne yaptın? Koyunun kafasını mı kestin? Ne yaptın? Ha?
Koyunun altı nasıl yapacağız ya?
Ne bileyim, kafasını böyle şey kaldırıyorlar, öyle yapıyorlar. Çenesinden karnına doğru yapılıyor. Dur ben kamerayı kapatayım.
Bence de.
Çok şükür bitti.
Dur.
Öyle böyle kör topal bitti. E diğerleri ne olacak şimdi? Öyle kalacaklar. Bayağı güzel bir şeye benzeyecek, güzel yapabilsek de.
O erik yiyor.
Yesin, bırak. Kendine gelsin. Önümden çekilir misin? Böyle bir böyle oldu.
Eğitim bu kadar oluyor başka.
<laughs> Böyle bir şey oldu. Kuyruğunu yapmadın.
Kuyruğu o süs.
Süs.
Süsü o.
<laughs> O süsü.
Kuyruğu da mı oluyor?
Baksana. Siyah beyaz oldu koyun.
Yoldur güzel.
<laughs> Çok yakışıklı oldu. Şimdi ne yapıyoruz?
Bitti.
Bitti. Yalnız böyle olmaz he.
Niye?
Şuraya bak, öbek öbek her yer tüy. Bilmediğin işlere kalkışma.
Herkes mesleğini yapsın.
Bence de herkes mesleğini yapsın. Bizim harcımız değil koyun işi. Ee, bugün şimdi bir de koç alacağız bunlara gidip. Bir de koçlu maceralarımız eklenir.
Hmm,
Artık koçun bizi vurduğunu da görürsünüz. Koç kaçar biz kovalarız, biz kaçarız koç kovalar. Çok daha bu çiftlikte maceralar olur. Neredesin? Gel seni biraz daha görüntüleyeyim. Yani becerebilsek aslında güzel olacak da. Beceremedik işte ya. Yani şöyle makineyle ilgili bir problem olabilir. İzlediğimiz videolarda çok hızlı şekilde yapabiliyorlar ama bizim elimizdeki makine o kadar hızlı kesim yapmıyor. Yapmayınca da böyle yamalı damalı garip bir şey oldu. Tüyleri de çok güzelmiş koyunların bu arada. E, cinsleri Fransız dediler ama tam, tabii tam ben bilmiyorum. Koyundan hiç anlamıyorum. Ama güzel hayvanlar ya.
Küçücük kaldı kesilince tüyleri.
Öbürkünün yanına gitmek istiyor.
Evet.
Gel.
Hayvanı kelaynak gibi yaptın ya. Hepsi şaşkın şaşkın onu inceliyorlar. Sana ne oldu böyle? Seni kim bu hale getirdi diye. <laughs> Ay, çok meraklı meraklı bakıyorlar. Koyunlarımıza koç almaya geldik buradan. Ee, koç katımı yapacağız. Gelmişken burada atları gördüm. Şöyle bir çekim yapayım istedim. Maşallah çok güzel görünüyorlar. Kim bilir belki ileride bir tane de at alırız. Şimdi koyunların yanına geçelim. Ne koçmuş arkadaş?
Sorma ya.
Ne düşünüyorsunuz Çetin Bey bu konuda?
Kendi derdimizin peşine mi gidelim? Yukarıda koyunlar öksüz kaldı. Onların koçunun peşine mi gidelim? Yol burada bitiyor mu?
Yok.
Bitti be. Zaten bitti.
Demek ki buradan meraya geçilmiyormuş değil mi?
Evet.
Arkada araba var ha. Dikkat et.
Ayranın fanları bak, bunları yapıyorlar.
Neymiş bunlar?
Bizim o yanda çalış oturan çocuklar var ya.
Hı?
Onlar bu fanları yapıyorlar.
Ne fanı bunlar?
Tünel.
He.
İki gün çalıştım burada. Şekerim yüksek diye çıkardılar beni.
Senin gibi adamı nasıl işten çıkarırlar ya?
Dedim ya patronuna, beni dedim şekerim olduğunu biliyorsunuz da. Niye o zaman dedim beni çağırıyorsunuz? Benim şekerim yüksek biliyorsunuz. İşte risk alamayız, çalıştıramayız, şöyle olur, böyle olur, düşersin kalırsın. Aha şurası.
Bulduk mu koçları?
Çocuklar orada. Yavaş dana.
<laughs> Kamera açık yalnız.
Bak burası Yusuf abinin. Bu tarla Yusuf abinin.
He. He.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
O şu meşenin olduğu yer Yusuf abinin. Üstte bir yer var Yusuf abinin. Yusuf abi bu köyü komple alacak da dur bakalım az kaldı.
Diyordu ya o amca, bir tane mahalle kaldı diye.
Şuradan içeri mi girelim?
Oradan nasıl geçecek?
Yok şuradan gir ya.
Koyunları bulduk.
Ha orada yer var.
Bir tane de
Koyunlar şurada.
Koyunları bulduk.
inek var. Onlar ne be?
Oradan bir tane koç alacağız bakalım.
Hemen inmeyin, onun köpeğe aktı galiba ya.
Ay köpek.
Oo, kurt köpeği karşıladı bizi.
Bir tane değil, üç tane var. Baksana.
Kurt köpeği. Bunlar e, kuzuları yemez mi ya?
Ha bizimkinden de var.
Evet, bizim köpekten de var.
Gürkan ne haber? Şu köpeği almaya geldik. Şunu.
Ha.
Erkek mi o? Valla. Alsanıza o köpeği.
Yok abi.
Yok ya, ne yapacağız köpeğe ya?
O çok güzel bir köpek ya.
<laughs> Evet, ondan.
Sizin fino var ya ondan işte de.
Bundan bir ay önce olsaydı alırdık.
Bana bak, aksilik yapıyor mu?
İşte anne gibi davran.
Köpekler.
Bir dakika onlar. O, o onun yavrusu zaten. Bunun yavrusu o ya. Böyle şey
Şimdi
kaldı burada.
Isırır mı bu beni?
O benim değil. Benim,
ve
Yok oğlum yavru o ya.
benim bir baktığım bu.
Nasıl yavru oluyor?
Yavru.
şimdi buradaki ee,
Aa bak koç diyordu. Bak orada gördün mü? Kırkıyor.
şurada.
Ay o çok büyük.
Onu al.
Vurur mu bizi? Doruk gel buraya.
Doruk.
Hayır sevemezsin gel.
O biz sürüyü dağıtmayalım, sen yakala onu. Çok güzel koç abi. Yüksek görüyor musun?
Ay o vurmasın bizi.
Yok vurmaz.
Emin misin?
Ya vurmaz vurmaz.
Siyah da var. Baksana Murat, koç nasıl belli olmaz.
Siyah, siyah istemiyor.
O kadar uğraştık biz koç aradık değil mi?
Tamam anne.
Aa bak bak yakaladım. Koça bak koça.
Koçu yakaladılar.
Murat sür arabayı. Şey yapmıyorum.
Şöyle.
Murat şöyle getir arabayı.
Doruk gel böyle bu tarafa, arabayı oraya getirecekler. Evet, koç yakalandı. Biz o kadar koç aradık bizimkilerin içinde. Halbuki oysa ki çok da belli oluyor yani.
Şey almışım.
Gel bir şey olmaz gel. Şöyle çekelim gel.
Bir taş sandım. Şeymiş, sümüklü böceğin kabuğuymuş.
Var mı?
Ya olursa poşet getirmişler baksana. Koçu poşetin içine mi koyacaksınız?
Var mı?
<laughs> Evet koçu poşetleyeceğiz. Yok altına sereriz diye getirdik onu ya.
Şey yapmaz o ya.
Demek ki koç böyle oluyormuş bak.
Ama bir tanesi eksiliyor.
Ay vuruyor.
Burnuna bak burnuna, tam vallahi tam kıvırcık ha.
Bizimkilerin cinsinden mi?
Yok.
Bak da mübarek ay.
Bunun ağzını burada şey olmuş ha.
Murat ayakları nasıl bağlanıyor onu öğrenelim.
Bunlar farklı abi onlardan şimdi. Ben dola bir kere daha dola.
Bak nasıl bağlıyor. Bu şimdi arabayı da batıracak ha.
Bakıyor muyuz?
Yok be ya, gerek yok ona.
Murat hadi bakayım. Seni tutar mı Gürkan?
Uy.
Ama senin de.
Şeyi yaptım, hareket etmez abi. Kapağı kapat.
Ato. Ato kafasını sallıyor. <laughs>
Kapağı kapalı.
Ay.
Evet Yusuf abi.
Ya.
Lazımsa
Senin damat arabada.
Yok var ya, yeni aldım ya.
lazımsa hemen al.
Yeni aldım.
O var. Nerede o bak, onu da veririm.
Yok.
Ay yok bize lazım değil ya vallahi.
Yağı da. Hemen.
Şunu alın vallahi ya bak.
<laughs>
Hemen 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 arabaya atarım.
Abi diyor ki şunu alın götürün diyor.
Şey e, bekçilik yapıyor mu kapılarda?
Ama o güzel ya maşallah. O siyah bunun yavrusuydu.
Alalım mı ne yapalım? <laughs> Bizim ee, şey pamuğun
Ya kırma o tamamen.
Ben şu almak
cinsinden.
Bunu alabilirim ama bir ara bulacağım ben sana.
Sıkıntı yok abi.
Neyse.
ben şu kinoyu
Alacaksan hemen hemen al git.
En azından anne.
İstiyorsan al, at arabaya.
Yok yok ben alırım bunu.
Ayırdık. Anne. Ya.
Ben onu şeye, sepetin içine koyarım bak.
Hmm.
Sen
Bir o benim değil ya. O İrfan'dan işte o. Onun koyunları var ya buralarda gir. Onların o. Gel.
Şöyle koyunları da çekelim.
Nasıl koçun verimliliğine çift tek.
Çift dediler bilmiyorum, onu yeni aldı o.
Ha, bu çok kaliteli bir hayvan ya.
Aha. Ak, Akmeşe'den aldı onu.
Şey koç da koç damızlık mı?
Kaça aldı onu?
Hiç, hiç bilmiyorum abi kaç aldı ne aldı.
otuza aldı mı? otuza vermezler onu.
Sürdü işte bakalım. Biz daha yeni bizde.
Ha iyi maşallah.
Koç damızlık mı yoksa kesimlik mi?
Damızlık damızlık.
Ha, damızlık nitelikte. Hmm.
Ya onlar kabağa dönmüş o aldığımız yerdekiler kabak koç.
Cinsi ne? Ha. Cinsi ne?
Boynuzsuz kaldı.
Ha, kestiriyorlar ya kuzu bilmem ne kestiriyormuş onlar.
Şeyde kurbanda da boynuzlu istiyorlar.
Hmm.
Halbuki ne yani hayvan hayvanın ırkı belli.
Ha işte biz de o yüzden kabak salmıyoruz.
Kabak koç.
Hmm.
Beğenmiyorlar işte. İşte.
Peki şey cinsleri ne bunların? Merinos falan?
Koyunlar karışık.
Karışık. O, o koç?
Kıvırcık. O kıvırcık.
Kıvırcık diye geçiyor.
Aha.
Koç kıvırcık.
Bizim koyunlar karışık.
Hmm, anladım.
Merinos var.
Etlik mi oluyor, sütlük mü oluyor? Ne için oluyor mesela?
Et.
Evet.
Ha, tamam. Öğrenmiş olduk. Bak bilgi aldık. <laughs> Teşekkür ederiz. <laughs> Şöyle biraz daha görüntü alayım size. Sonra gidelim.
Sev sev onlar bir şey yapmaz.
Bilmiyorum.
Hiçbir şey yapmaz onlar.
Ama bu benden.
Koçu çiftliğin arka tarafından alacağız. Çünkü ön taraftan onu getiremeyebiliriz diye düşündük. Şimdi kapıyı açmaya gidiyorum, arka tarafın kapısını. Bir açayım bakalım. Burada da bir macera bizi bekliyor. Şimdi gidelim oraya doğru. Çiftliğin arkasında kapı oluşu iyi oluyor. Yemleri falan da getirirken buradan getirmek daha kolay oluyor. Boşuna taşımamış oluyoruz. Uh. Evet, bekliyorlar beni. Neredeymiş? Anahtarımız buldum. Hani insan bir korna çalar. Damat getirdin çiftliğe. Bir konvoy yapar, bir şey yapar. Hiç. Bir şey yok. Böyle olur mu? Bekle. Şu kapıyı da açayım. Evet, damat çiftliğe giriş yaptı. Şu kapıyı kapatayım da kaçırmayalım. Onun kafasına acaba böyle ip bir şey taksak mı boynuzlarına? Ne dersin?
Ben ne?
Kafasına ip takalım mı boynuzlarına? Çekebilmek için.
Ne?
Ya vurursa bizi?
Ya neye vuruyor be?
Ya vurursa?
Aşkım kocaman ya.
Geleyim istersen buraya içeri girelim.
Garip selam veriyor. Of, devasa bir şey. Canlı mısın lan?
Can canlı ayağından çıkarmak üzere. Aa bir de.
Ciddi misin?
Evet.
Valla bence ne yap biliyor musun? Yere yatır onu.
Dört.
Debeleni debeleni çıkartacak da o zaman da bir daha nasıl tutarız değil mi? Öf! Kaç kilo bu?
Dört. Aşkım şuradan bir dakika şöyle dursun.
Duruyor zaten. Merhaba. Koç Bey. Boynuzlara bak ya Allah aşkına. Hakikaten şunların içinde biz erkek aradık ya.
O değil inşallah kaçmaz bu ha.
Nereye gidecek ki? Çiftliğin her yeri kapalı zaten. Koç kesiyoruz. <laughs>
Bak bunun tüylerini ne güzel yapmışlar.
Evet. Aynı bizim yaptığımız gibi.
Aynen.
Gel damadımızı gör gel.
Kalk.
Ay vurmaz değil mi? <laughs> Aşkım kafası bir garip bunun.
Dur gel kapıyı aç sen.
Git yürü. Açacağım. Dur bekle. Bir saniye. Böyle mi açılıyor?
<clears throat> Yok sağa doğru. Dur açılır.
Gönder bakalım ne olacak. Işığı yaksana.
Aha.
<laughs> Bizimkiler küçücük kaldı bunun yanında.
Evet. Büyükmüş baya.
Çok büyük ya. Çirkin de bir şey.
Demek ki koyun kırpma böyle oluyormuş bak.
Yani.
Biz kırpmamışız.
Biz kırpmamışız. <laughs> Biz <laughs> tozlarını almışız.
Tüyünü al.
Bizle değil kızlarla ilgilen. Bakma bize öyle. Bak ayağını nasıl vurdu.
Kızıyor.
O iyi nişan değil ha, ayağını yere vurdu.
O değil, koyunlar vuruyor.
Koyun. Bana hep yapıyor.
Tavuk çekiyorlar onu.
Salsak mı ne yapsak? Ama dur, inekler var. Salamayız şimdi.
Dur biraz alışsın ondan sonra da.
Ama bak bunun yüzü çirkin.
Bunun yüzü bunun, bizimkiler gibi değil.
Evet.
Farklı.
Burnu böyle şey kambur kambur.
Hmm.
Ama çiş gelmiş he.
Kıvırcıkmış.
Kızlara bak kızlara. Nerede o bizim kırktığımız güzel? Arkada. Kırkamadığımız. Acaba kırkmak mı, kırpmak mı?
Hmm.
Kırpmaktır herhalde. Yanlış söylüyoruz galiba. Bak bak nasıl meraklı meraklı bakıyorlar. <laughs>
Gel bak gel. Yürü, yenisine bak yürü.
Kapının arkasında. Bak kırptığımız koyuna bak anne. Kırpamadığımız. <laughs>
Önce koç aldığımız adama dediydin ki bir kuş koç alacaklar.
Öyle şaşkın bakıyorlar ki.
Vildan.
Efendim.
Anahtar nerede aşağıda?
Bilmiyorum, cebimde olabilir, bakacağım. Neyse, damat sürüye karıştı. Bu bölümün de sonuna geldik. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok memnun oluruz. Abone olursanız bizi desteklemiş olursunuz. Ee, bu da bizim için gerçekten çok değerli.
Aynı anda dayımın da
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
O kız alayı.